Değerli dinleyenler, bugün sizlerle klasik Türk şiirinin büyük şairi Fuzûlî'nin şikâyetnâme olarak edebiyat tarihlerine geçmiş bir mektubundan söz etmek istiyorum. Fuzûlî on altıncı asırda Bağdat ve çevresinde yaşamış bir şair. Onun çocukluk yılları Akkoyunlular zamanına rastlar. Gençlik yılları ise Safeviler dönemine, orta yaş ve yaşlılık yılları ise Osmanlılar dönemine rastlar. Fuzûlî'nin Osmanlılarla tanışması bin beş yüz otuz dört yılındadır. bin beş yüz otuz dört yılında Cihan Padişahı Kanuni Sultan Süleyman Bağdat'ı fethettiğinde yanında devrin tanınmış üç şairi vardır. Birisi Hayali, birisi Taşlıcalı Yahya, birisi de Üsküdarlı Aşki'dir. Bu üç şair Fuzûlî'nin Bağdat yöresinde yaşadığını bildikleri için onu Kanuni Sultan Süleyman'la buluştururlar. Ve bir sohbetten sonra Kanuni Sultan Süleyman Fuzûlî'ye ne iş yaptığını sorar. Fuzûlî de, efendim bendeniz aciz kulunuz, işte şiir yazarım, aynı zamanda da Hazreti Hüseyin'in türbesinde türbedarlık yaparım. Kanuni Sultan Süleyman Fuzûlî'nin yoksul bir hayat sürdüğünü anlayınca ona Bağdat Vakıflar İdaresi'nden alınmak üzere günde dokuz akçelik bir emekli maaşı verilmesini irade buyurur. Ve nitekim kısa bir süre sonra Fuzûlî'ye bir berat gönderilerek her ay Bağdat'taki Evkaf Dairesi'ne gidip oradan günlük dokuz akçe emekli maaşı alması söylenir. Fakat ne hikmetse Fuzûlî bu dokuz akçelik emekli maaşını bir türlü alamaz. Bu süreçte de İstanbul'a bir mektup gönderir. İşte bu mektup edebiyat tarihlerimize şikâyetnâme olarak geçmiştir. Fuzûlî mektubunda neden maaşı alamadığını ifade ettikten sonra şöyle bir ifade kullanır. Efendim, ben paraya çok ihtiyacım olduğundan ya da bu parayı çok istediğimden değil ama sizin bir emri fermanınız var. Bu fermana uyulmuyor. Üstelik de buradaki memurlar rüşvetçi ve düzenbazdır şeklinde bunu bilmenizi isterim diyerek böyle bir mektup gönderir. Mektubun en önemli kısmını şimdi sizlerle biraz paylaşmak istiyorum. Mektupta şöyle bir bölüm var.
Selam verdim, rüşvet değildir deyu almadılar. Hüküm gösterdim, faidesizdir deyu mültefit olmadılar. Eğerçi zahirde sureti itaat gösterdiler ama bütün sualime zebanı hal ile cevap verdiler diyor Fuzûlî. Yani Bağdat Vakıflar İdaresi'ne her gittiğinde orada oturan memurların durumlarını tasvir ediyor. Fakat yaklaşık beş yüz senedir söylene gelen meşhur cümle ise selam verdim, rüşvet değildir deyu almadılar. Demek istiyor ki buradaki memurlar sadece rüşveti alıyorlar. Selamı bir rüşvet kabul etmedikleri için ben selam verdiğimde selamımı dahi almadılar diyor. Hallerinin çok perişan olduğunu, suratlarının asık olduğunu ve hal diliyle de bütün sorularına cevap verdiklerini ifade ediyor. Ve mektup şöyle devam ediyor. Fuzûlî memurlarla kendi arasındaki konuşmayı, diyaloğu şu şekilde ifade ediyor. Ya eyyühel eshab, bu ne fiili hata çiğne ebrudur. Dediler muttasıl bizim adetimiz budur. Yani günümüz Türkçesiyle Fuzûlî diyor ki, ey arkadaşlar, dostlar, sizin kaşlarınız çatık duruyor, suratlarınız asık duruyor. Üstelik yaptığınız işler de yanlış işler. Neden böyle dediğinde memurlar diyorlar ki bizim adetimiz hep böyledir. Yani sana karşı yapılmış bir şey değildir. Biz her zaman ve herkese böyleyiz şeklinde ilginç bir cevap veriyorlar. Fuzûlî devam ediyor. Beratımın mazmunu niçin suret bulmaz? Yani elinde bir berat var. Kanuni Sultan Süleyman'ın imzası bulunan bir belge var. O belgeyi gösteriyor. Diyor ki bu belgede yazılı olanın gereği niçin yerine getirilmez? Beratımın mazmunu niçin suret bulmaz? Dediler zevayittir husulü mümkün olmaz. Burada zevâid kelimesi önemli bir kelime. Zevâid bir vakfın gelir ve giderleri karşılaştırıldıktan sonra artan paraya deniyor. Vakfın elbette ki gelirleri var. Bir de giderleri var. Giderler karşılandıktan sonra eğer vakfın parası artıyorsa bu paraya zevâid deniliyor. Fuzûlî diyorlar ki sana vereceğimiz bu dokuz akçe zevaitten ödenmesi gerekiyor. Çünkü beratta zevâid kelimesi var. Fakat bizim de vakfımızın zevaidi yok. Yani artan parası yok. Nasıl verelim diyorlar. Fakat Fuzûlî diretiyor. Böyle efkaf zevaitsiz olur mu? Dediler zaruriyatı asitaneden bize kalsa bizden sana kalır mu? Burası da ilginç. Fuzûlî diyor ki burası Bağdat. Yani Osmanlı'nın, imparatorluğun dört büyük eyaletinden birisi. Şimdi Bağdat gibi bir vakfın Zevâid olmaz mı? Olması gerekir diyor. Memurlar diyorlar ki zaruriyatı astaneden bize kalsa bizden sana kalır mı? Yani diyorlar ki merkezde, başkentte zevâid olan para bize gelmiyor. Varsa da gelmiyor. Gelse zaten biz sana vermeyiz şeklinde imalı bir şey söylüyorlar. Fuzûlî sesini elbette ki burada yükseltiyor. Vakıf malını ziyade tasarruf etmek vebaldir dediler. Akçemiz ile satın almışız, bize helaldir. Şimdi mektubun en önemli cümlesi burası değerli dinleyenler. Bunu bugünümüze de adapte etmek mümkündür. Şimdi Fuzûlî diyor ki siz vakıf malını böyle çarçur ediyorsunuz, fazla harcıyorsunuz. Bu diyor günahtır, yazıktır. Diyor ki memurlar, biz bu koltuklara, bu makamlara akçemiz ile gelmişiz. Yani o makama gelirken birilerine bir şeyler vermişler. Dolayısıyla akçemizle satın almışız. Bize helaldir şeklinde çok ilginç bir cevap veriyorlar. Fuzûlî devam ediyor. Hesaba alsalar bu sülûkunuzun fesadı bulunur. Fuzûlî diyor ki hesaba alsalar, müfettişler gelse sizin vakfın gelir ve giderlerini bir teftiş etseler sizin bu yanlış işleriniz ortaya çıkar dediğinde verdikleri cevap aynen şöyle. Dediler o hesap kıyamette sorulur. Fuzûlî diyor ki bu dünyada dahi hesap sorulur, haberin işitmişiz. Dediler andan dahi korkumuz yoktur, katipleri razı etmişiz. Yani Fuzûlî diyor ki evet bu dünyada da işte Kanuni Sultan Süleyman gibi bir padişah var, onun iradesi var. Bir gün size bunun hesabını sorar dediğinde diyorlar ki nasıl soracak? Buraya neticede müfettiş gönderecek, denetmen gönderecek ama biz onları da razı ediyoruz. Onlara da paradan biraz pay veriyoruz. Dolayısıyla onlardan da korkumuz yoktur şeklinde ilginç cevaplar veriyorlar. Fuzûlî bakıyor ki e, bu iş olmuyor ve o kısmını şöyle bağlıyor. Gördüm ki sualime cevaptan gayri nesne vermezler. Naçar terki mücadele kıldım, meyusu mahrum güşeyi uzletime çekildim diyor. Yani günümüz Türkçesiyle baktım ki diyor artık e, benim istediğimi vermiyorlar. Sadece benimle laf yarıştırıyorlar, sorularıma ilginç cevaplar veriyorlar. Ben mücadeleyi terk ettim. Üzgün ve mahzun bir şekilde yalnızlık köşeme çekildim diyor. Şimdi bu mektup yazıldıktan sonra İstanbul'a Nişancı Celalzade Mustafa Çelebi'ye gönderiliyor. Fuzûlî'nin bu mektuptan sonra bu günlük dokuz akçe emeklilik maaşını bazı kaynaklar aldığını, bazı kaynaklar ise hiçbir zaman alamadığını söylüyor.
Ama neticede edebiyat tarihimize sanatlı nesir dediğimiz nesir türünün en güzel örneklerinden birisi girmiş oluyor. Sosyal bir problem, her devirde insanlığın sosyal bir probleminin bir edebiyat şaheserine dönüştüğünü bu mektupta görebiliyoruz. Değerli dinleyenler, günümüzde de bu tür hadiseleri zaman zaman duyarsınız. Bazı insanlar bazı mevki ve makamlara gelebilmek için yine bazı kimselere çeşitli hediye adı altında çeşitli çıkarlar sağladığını da e, duyarsınız. Demek ki insanlık tarihi boyunca bunu yok etmek mümkün olmamış, günümüze kadar gelmiştir. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın.